Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Pekin, İsrail örneğini verip açıkladı. Türkiye, YPG'ye giden tırları vurabilir. Değerli izleyenler, ABD'nin PKK-PYD'ye yaptığı yardımlara ilişkin emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Suriye sahasında bazı hedeflerin vurulduğunu anlatan Pekin, Türkiye de bunu yapabilir, terörle mücadele ediyoruz dedi. Pekin şunları söyledi. İsrail, İran'a, Irak'a, Lübnan'a saldırıyor. Uçak kaldırıp İran hedeflerini, malzeme taşıyan araçlarını, depolarını vuruyor. Türkiye de bunu yapabilir. Çünkü terörle mücadele ediyoruz ve PKK-YPG'den Türkiye'ye saldırılar yapıldığını dünya biliyor. İsrail tehdit nereden geliyorsa vuruyor. Terör tırlarını vurabiliriz. Pekin, İsrail örneğini verip açıkladı. Türkiye, YPG'ye giden tırları vurabilir. Değerli izleyenler, ABD'nin PKK-PYD'ye yaptığı yardımlara ilişkin emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin'den dikkat çeken bir açıklama geldi. Suriye sahasında bazı hedeflerin vurulduğunu anlatan Pekin, Türkiye de bunu yapabilir, terörle mücadele ediyoruz dedi. Pekin şunları söyledi. İsrail, İran'a, Irak'a, Lübnan'a saldırıyor. Uçak kaldırıp İran hedeflerini, malzeme taşıyan araçlarını, depolarını vuruyor. Türkiye de bunu yapabilir. Çünkü terörle mücadele ediyoruz ve PKK-YPG'den Türkiye'ye saldırılar yapıldığını dünya biliyor. İsrail tehdit nereden geliyorsa vuruyor. Terör tırlarını vurabiliriz.